Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar e, yani videoya saldırarak girecektim de sonradan depolar aklıma geldi. Ula dedim Mehmet Çakır sen ne yapıyorsun? Sonra e, kendimi frenledim. Çünkü e, yani ganimet dolu, ağzına kadar dolu ama ben dedim ki yani bir de bir daha doldurayım. Şimdi arkadaşlar e, ligin bitmesine iki gün var. Muhtemelen siz izlediğinizde tam bu sekiz saatte bitmiş olacak. Ee, öğlen on iki gibi atacağım. Attığım zamanda da Nimo T V'de de yayında olacağım arkadaşlar. Açıklama kısmında linkimiz mevcut. Şimdi e, şuradan elimizden geldiği kadar almaya çalışacağız. Kar iksir rününü alamıyoruz. E, altın rününü alamıyoruz. Buradaki altın iksiri aramıyoruz. Yani bayağı bir basacağımız şeyler var. Buradan kullanabileceklerimizi kullanacağız. E, ayrıyeten madalyonumuz da var. Lakin şu an için kullanmıyorum. Her zaman dediğim gibi ilerisi için kullanmak istiyorum. Ve bir tane daha altın rünümüz var abi. üç tane altın rünü var. Bir orada, bir orada iki. Ee, bir tane de bu üç. üç tane altın rünü. üç tane altın rünü on ikide ne yaparlar? otuz altı, on ikide depo kırk sekiz milyon altın yapıyor. Oha be. kırk sekiz milyon altın abi. Duvar biter mi, ne yapar acaba bu bölümde? <laughs> Şimdi arkadaşlar öncelikle köyün neyi var neyi yok bir her zamanki gibi göstermek istiyorum. Şimdi biz bunda köy binası on ikiye geçtik. Lakin köy binası on biri bitirmeden geçmiştik. Hani ganimet çöp olmasın diye geçtikti. Şimdi isterseniz şöyle bir bakalım. Bir tane topumuz kalmış on dört seviye. Onu da on beşe basacağız. Onun haricinde bir şey de kalmamış gibi gözüküyor. Tesla'lar birini dokuza basmışım. üç tanesi sekiz. E, bomba kuleleri dört seviye. Toplayıcılar önemli değil. E, depo var. iki tane depoyu basmamışım. Bu önemli bir detay. Başka da bir şey yok gibi. Ufak tefek tuzaklar da duruyor. Şimdi biz e, öncelikle ne yapalım? Bir tane on dört seviye top gördüm sanki. Neredeydi o? Evet, şu aradaymış. beş nokta altı milyonu buraya verdim. altı nokta dört milyonumuz kaldı. Şimdi iki tane depomuz var abi. O depoları da basmak istiyorum. Bu arada asker sayısına da başlamamız lazım. Sürekli bunu yazanlar oluyor abi, asker sayısına neden başlamıyorsun diye. Hadi bakalım başladık. yedi nokta iki milyonu buraya verdim. Ee, sekiz nokta üç milyon, yedi milyon burası oldu. Tekrardan şunu çektim. Ne yaptı? sekiz nokta üç yüz yirmi. Hadi canım. Evet tamam. Şimdi şurasını tekrardan sıfırladım. Ee, koruyucuyu yirmi dört seviyeye yolluyoruz. Şimdi araştırmamızın da bitmesine Ne kadar var? Bir gün on iki saat. Aslında bu da bitseydi güzel olurdu. E, altı buçuk milyona ne basabiliyoruz? Bu toplara ne kadar istiyor? sekiz milyon. Hmm. Şimdi yani biz bu ganimeti bitiremeyecek miyiz? Tabii ki bitireceğiz abi. Tesla basmıştık. Bir tane daha Tesla basabiliriz. Bu arada Cehennem Kulesi falan veriyor ama şu an için e, almayacağım. Aslında yenileri alıp dengelesek güzel olur da. Ya bu bölüm ganimet çok olduğundan dolayı ben bunları böyle sıfırlamak istiyorum. Şimdi sıfırladık. Gelelim şuradan altın ürünün birincisini kullanalım. Ne yaptı? Ee, on iki milyonu tekrardan doldurduk. Şimdi iki tane işçimiz var. Bunun bir tanesiyle gelelim. Kral mıydı, kraliçe miydi? yüz altmış dokuz bin. Hmm, buna ne kadar istiyor? yüz yetmiş altı bin. Aslında çok da bir fark yok ya. Evet, kralı elli beşe e, yollayacağım. Ondan sonra gelip kralı elli altıya şey kraliçeyi elli altıya yollayabilirim. Yollayabilirsem tabii. Şöyle bir bakayım. O altın rününü topladık. E, işçimiz var. İşçiyle ilgili sıkıntımız yok. Güç iksirini alalım. Engel küreğini alalım. elli taşa bunları çevirdik. Taş da bize lazım çünkü. seksen iki e, binimiz kaldı. seksen iki bine de maalesef bir şey basamıyoruz. O yönden sıkıntı oldu. Hmm. Evet, yüz kırk dört var. yüz altmış bin var. Ne yapacağız? Buyur buradan yak reis. Yani kar iksir ürünü kaldı gibi bir şey ya. Kar iksir ürünü için ne yapabilirim ki? Yani e, ya bu seksen bin çöp olacak. Hmm, yani başka da bir çarem yok gibi ya. Şimdi bir tane işçimiz var. Bu bir tane işçiyle ne yapacağım? Duvar basacağım abi ya. Bu arada şeyimiz gelecek değil mi bir tane? Hmm, altın rünümüz var. Evet, altın rünü var da reis yani bir tane şuraya bir şey koyamadınız mı ya? Aa, kar iksir var. yirmi bin. Güzel. yirmi bir bin. beş bin de burada yirmi beş. Gene yüz bin falan oluyor. Ulan kar iksir buradan alabiliyor muyuz? Alamıyoruz değil mi? Tüh. Kar araştırmayı bitirebiliriz. Evet, güzel. Güzel fikir. Araştırmayı bitirebiliriz. Şimdi ben e, bir tane şeyi bitirmek istiyorum. Ordu kampını. Ordu kampını gelelim şöyle. Savaş, e, savaş kitabı diyorum. İnşaat kitabını kullanıp bitirdim. Şimdi on iki milyon ganimetimiz var. O bir basacak çok şey var ama basamıyoruz ki.
Yani dediğim gibi öncelikle dengeleme aşamasında olduğumuzdan dolayı önce onları basmak istemiyorum. Aslında şu kartal topunu falan basabiliriz. Ee, dokuz nokta altı milyona. Hmm. Yapıştır gitsin ya. Evet. Ganimet çok diye basıyorum abi. Normalde basmamak lazım ama dediğim gibi ganimet çok, yapacak bir şey yok. iki milyon dört yüz bini de buraya verdim. Şimdi altın ürünü bir tane daha kullanıyoruz. La ben bir tane kullanmadım mı? İki mi kullandım? Bir mi kullandım? Hatırlamıyorum. Bir tane daha kullanalım benim babam. Bir tane daha gelsin. Şimdi e, buradan bunu seçebiliyoruz. Bunu seçebiliyoruz. Altını seçemiyoruz çünkü hazine de dolu. Daha biz hazineyi de boşaltmamışız. <laughs> Evet. Yani bu kadar ganimeti ne yapacağım gerçekten hiçbir fikrim yok. Ee, bol bol duvar basacağız abi. Yapacak bir şey yok. Şuradan duvarları basalım. Yani köy binası on biri bitirmiş. on ikiye de güzel bir e, şey yapmış oluyoruz. Evet, şunu da bastım. Şimdi tekrardan sıfırlandı. Altın ürününe gerek yok. Ee, şurayı bir toplamak istiyorum. bir nokta altı. iki nokta dört olur mu? Abi bugün beni seviyor oyun ya. Bak gramı gramını iki dört yüz oldu. Biraz önceki de iki dört yüz olmuştu. Bunu tekrardan toplayacağım. Ee, şuradan geleceğim. Ee, neyi seçecektik? beş milyon dört yüz bine ne basılıyor? İki tane, iki tane duvar basılıyor değil mi? beş milyon dört yüz bine. Peki onun yerine elli taş alsak nasıl olur? Bunu da mı elli taşa satıyoruz? Aynen. İkisini de elli taşa satıyoruz. Ha, evet. Şimdi taşı neden alacağım? Çünkü araştırmayı bitirmek istiyorum. Şunu bir sattım. Bir tanesini satalım. Ee, altın rünü ile ilgili çok da bir şeyimiz yok ya. Hani burada kullanacağım bir şey yok gibi. Hani tamam <laughs> eksik çok da çok önemsemiyorum hani inşaatçı üssünü. Arada bir basıyorum böyle, geldikçe basıyorum. Başka da bir şey yok yani inşaatçı üssüyle ilgili şu an kafamda bir şey yok. Ee, şimdi başka neyimiz vardı? elli taş bunu alalım. Ee, iki tane duvar yüzüğü gerek yok. Bunu seçtim. elli taşı buradan seçiyorum. Araştırma hızlandırması ve e, kara iksir beş nokta dört. Yapıştır gelsin. Tamam. Ee, şuradan şunu kullanalım bir saatliğine. Hızlandırmış olsun. yirmi yedi bin kara iksir aldık. yüz on bin.
yüz on bin. Peki ne var bizde? yüz bine var, yüz kırk dört bine var, yüz altmış bine var. doksan altı bin aslında alabilirmişiz ya. Tüh. doksan altı bine bu güzel olurdu. üç yüz taş buraya verip bunu bitirebilirdik. Şimdi bizim buradan seçmediğimiz ne kaldı? Kara iksir rünümüz kaldı. Ya aslında ben e, şöyle de yapmak istiyorum. Hani e, bunun bitmesine bir gün on iki saat var. Hani şimdi bunu taş verip de e, tekrardan bassam da arada yine ganimet çöp olacak. Onun yerine ne yaparız? E, birkaç saldırı yaparım. Böyle ne kadar olur? E, yüz altmış bin. Mesela golem veya tazı, ikisinden birini basmamız daha mantıklı duruyor. Hem bu biter. Bunu direkt basarız. Bittikten sonra bir de araştırmada da e, kara iksir ürününü kullanıp tekrardan birini daha basabiliriz. O zaman daha güzel olur gibime geliyor. Evet, şimdi e, inşaat inşaat kitabı değil mi la bunun ismi? Aynen, inşaat kitabı. <laughs> Vallahi abi ismini ismini unutuyorum ya. Evet. Şimdi inşaat kitabını da kullandık. Başka da bir şeyimiz kalmadı herhalde ya. Bir kar iksir ürünümüz kaldı. Başka da bir şey yok gibi. Evet. Şurada kullanabileceğimiz ne var? <clears throat> Hmm. Yok, bunları biraz daha böyle ilerleyen zamanlarda kullanmak istiyorum. İnşaatçı altın ürünümüz var. Evet, hemen hemen çoğu var abi. Şunları satıp biraz taşa da çevirebiliriz. Yani e, gelecek bir şey olsa kaldırayım diyeceğim de yok yani şu an e, yeni bir e, ağaçla ilgili bir şey falan yok. Ondan dolayı da sıkıntı yok. Bu arada like istemeyi unuttum arkadaşlar. Buraya kadar izleyen, e, bizi seven dostlarımız bir like tuşuna basarsa sevinirim. E, bölümü burada bitireceğim. Dediğim gibi çok da ganimeti çöp etmek istemiyorum. En güzeli, e, en mantıklısı bekleyip yarın e, araştırmada o iki taneyi de basarım ve e, devam ederiz arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atmayı, güzel de bir yorum bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Saat on ikide Nimo T V'de yayındayız. Ta saat gecenin on ikisine kadar yayında olacağız. Arada bir saat yemek, arada namazdır, şeydir. Boşluklarımız olacak ama çoğunluk yayında olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.